Arkadaşlar bugünkü videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Euro Truck Simulator iki E T S iki'deyiz. Ücretsiz bedava bir Neoplan Tourliner C on üç modeli olan bir aracımız var arkadaşlar. Araç H V T tarafından çıkarıldı ama bunu ben bir kırk altıda da söyledim. Araç mükemmel güzellikte otobüs sürmesini, yani otobüs sürdüğünüzü çok çok iyi hissettiren bir araç arkadaşlar. Yani ben on üzerinden on veriyorum bu aracı. Zaten uzun sürede videolarda bu aracın peşini bırakmamıştım. Hatta o kadar ince düşünülmüş detayları var ki aracın sert, orta, yumuşak süspansiyon seçenekleri bile var. Yani araba böyle inanılmaz derecede yaylanıyor. E, E T S'nin yani S C S'nin en son getirmiş olduğu güncellemede yol <clears throat> özür dilerim. Yol, e, şeyleri böyle nasıl söyleyeyim, çukurları, yükseklikleri falan belli oluyordu biliyorsunuz. Öyle bir güncelleme getirmişti. Bununla daha başka bir seviye geliyor. Aracı biraz sonra gece alıp hem motor sesini dinleyeceğiz hem gecede ışıklandırmalarına falan bakacağız. Gecede de mükemmel ayrı gözüküyor araç. Şimdi arkadaşlar bir kırk altıda böyle uzun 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 ben bunu anlatmıştım. Çok çok fazla bir değişiklik yapmıştı H V T bunun üzerinde. Kendilerine de ellerine kollarına sağlık. Kendilerine de çok çok teşekkür ediyoruz. Şimdi arkadaşlar ee, araç bir kırk yedi fixlendi. bir kırk yedide neler gelmiş? Yazdırılabilir A P P plaka gelmiş. Yani benim yaptığım gibi görüyorsunuz otuz beş T otuz beş otuz beş. Takograf saat hatası düzeltilmiş. Ee, bunun dışında da başka bir açıklama yapılmamış arkadaşlar araçla ilgili. Ee, araçta emeği geçenlerden de bahsedeyim hemen. Proje sahibi H V T. Model İsmail Arslan. Edit ve Converse Harun Aras. Harun bu arada hemşerim olur. Kendisi benim gibi İzmirli. Ek üç D modeller Emin Doğuş Güraksın, Harun Aras. Kaplamalar Emin Doğuş Güraksın. Skin Furkan Kısacık. Ses Max yirmi yedi on iki Z-Mod E V R demiş. Ekstrada şey yapılmış. Yüksek model kalitesi ve dokular, gerçekçi interior, gerçekçi motor ve şanzıman değerleri, gerçekçi motor sesi, gerçekçi retarder sesi. Şimdi ben biraz apar topar girdim olaya ama yani ee, aslında şöyle bir yapalım mı, size de bir göstereyim. Servise bir götürelim arabayı. Yani motor sesinde falan bizi neler neler karşılıyor. Bir bakalım arabanın durumuna. Servis diyelim. Ama pardon. <laughs> Yanlış oldu. Çekici yapılandırıcısı diyelim.
Sert süspansiyon, sert süspansiyon, klimasyon, anima, e, klima animasyonu falan falan. Yumuşak süspansiyon. Ben tabi otobüsün yaylanmasını sevdiğim için. İki tane motor sesi var arkadaşlar. Euro altı ses bir, Euro altı ses iki olarak gelmiş. iki benim bir tık daha hoşuma gitti. Bir de kötü değil. Bir de çok mükemmel olmuş gerçi. E, altı vites retarderli ses bir, altı vites retarderli ses bir, e, man on iki vites retarderli gene aynı şekilde. Burada bir değişiklik yok. Aracın dışında Kamil Koç, Flixbus kaplamaları, Pamukkale kaplı, Varan Gold falan falan bir sürü var da var var da var yani. Bunlara girip bakarsınız. Ben zaten aracın indirme linkinde sizlere bırakacağım arkadaşlar. Aracın dışında da yok yok böyle görüyorsunuz. Hani ben hangi birisine neyi ekleyeyim kardeşim dedim. Yani aracı bu hale getirdim. Sizler de görebilirsiniz. Arkasına e, port bagaj, ilave bagaj seçenekleri vesaire vesaire var da var yani. İçeriye gelecek olursak şurada bir yaya sensörümüz var. Buraya navigasyon koyabiliyoruz ama şuraya e, çok güzel bir navigasyon koymuşlar. O yüzden ellemedim arkadaşlar. Aynalarla işimiz yok. Aynaları ellemedim. Ön cam yeşil, siyah filmli falan vesaire yapabiliyorsunuz. Güvenlik kamerası var. Man sticker'ı var. Güneşli şöyle ayarlayabiliyorsunuz. Ben yapmadım şu man yazısı gözüksün diye. Buraya e, manın logosu ya da taşınabilir navigasyon seçenekler içinde işte koltukları değeri değiştirebiliyorsunuz. Aydınlatmaları değiştirebiliyorsunuz. Çok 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 güzel bir mod olmuş. Kendisini tekrar tekrar ellerine kollarına sağlık diyelim. Ulan biz buraya geldik. Neyse şöyle yapalım. Arabanın içine binelim. Ben bugün arabayı gene şeyde kullanacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle bir çalışma sesi duyalım. Navigasyonu görüyorsunuz bu arada. Şimdi ben burada bir şey daha söyleyeceğim arkadaşlar. Arabanın o korna atadığınız yerde, yani e, az önce girdik ya servis ayarlarını özelleştirmede arabaya şey yapabiliyorsunuz. Hani e, kendi naviga ne navigasyonu ya? Kendi anonsu var arabanın. Yani korna atama yerine e, havalı korna yerine e, şey atayabiliyorsunuz. Anons atayabiliyorsunuz arabaya. Bunu da e, göz ardı etmeyin. Güzel bir şey olmuş. Şimdi arkadaşlar biz şöyle bir gece yapalım değil mi? yirmi iki diyelim.
Şöyle hemen. Abi yani araba gerçekten dışarıdan da böyle iç aydınlatmasıyla efsane durmuyor mu? Yani bence çok iyi duruyor. İstanbul'un göbeğinde karanlık bir yer arıyorum şu anda arkadaşlar ben. Size daha iyi gösterebilmek için. Ulan yol bitti. Neyse. Şunu kapatalım. Hani burada şey oluyor ama arkada ışıklar böyle mavi mavi tatlı tatlı devam ediyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle hemen bir kendimize çok küçük bir alan çizelim. Yani arabanın hem retarder sesini duymak amaçlı. Şöyle az daha gelsin. Hem arabayı biraz sürmek için saatimizi tekrar on altı yapalım. Kör oldum. Ya araba gerçekten çok kaliteli olmuş. Benim çok hoşuma gitti. Gerçekten bize böyle bir otobüs sürdüğü hissiyatını veriyor arkadaşlar. Yani fazlasıyla bunu bize yaşatıyor. Şöyle bir inceden retarder sesi. Çık oğlum, çık çık önüme çık. Çık. E T S'nin trafiğinin mallığı arkadaşlar her zaman gibi. Bu düz kornası, havalı kornayı ben takmadım. Havalı kornaya videoda kendi anonsunu eklemeyi düşünüyorum arkadaşlar. Bu arada H V T aynı dakikalarda bunu dün duyurduğunda Temsa Safir ikiyi de duyurdu arkadaşlar. O da mükemmel bir mod. Hem retarder ses olarak hem sürüş hissiyatı olarak. Onu da yarın akşam hem paylaşımını yapacağız hem İndirme linkini, yani paylaşımı yapıldı da ben paylaşmıyorum sonuçta. İndirme linkini bırakacağım. Hem gene böyle bir sürüşüne falan bakacağız arabanın. Abi çok iyi olmuş araba ya. Bunun biraz daha ses ayarlarıyla oynarsak, yani sesi falan şey yaparsam retarder sesi bir tık daha bize net gelebilir arkadaşlar. Tabi ben dediğim gibi biraz apar topar girdiğim için videoya. Şöyle birazcık da gece sürelim mi? Hoppa. Tamam da sen niye oraya geçtin çiçeğim? Sen niye oralara geçtin? Sen niye oralara geçtin? Bir an aklımdan şey çıktı. Sakin ol. Tamam. Öyle kafanı gözünü sallayıp durma. Evet, kalkarken istop etme başarısıyla gene sizlerleyim arkadaşlar. Arabanın gecesi bir ayrı güzel, gündüzü ayrı bir güzel gençler. Tavsiye ederim. on üzerinden on verilecek bir mod. Şöyle bir de gece yapalım. Lan. Yani iç aydınlatmalarını açalım. Ben uykusuzum ya, gece çalışıyorum. O yüzden ne dediğimi bilmiyorum ara sıra. Tourliner'ların normalde retarder sesi bu seviyede zaten. Böyle çok onlarda Travego gibi ses gelmiyor. Ama biraz daha motor sesini, iç mekan seslerini falan ayarlarsak bir tık daha alabiliriz arkadaşlar bu sesi diye düşünüyorum.
Ya şu işaretlediğim yeri ben geçeceğim abi. Çok güzel olmuş. Süreceğim biraz daha. E, uzun süredir süremiyoruz. E T S'de tır sürüyor süre içimiz dışımız tır oldu gençler. Biz otobüsçüyüz. Bizim tırla ne işimiz var ya? İnceden de olsa retarder sesini alın diye uğraşıyorum burada bak. Şurada ördek indiriyormuş gibi durayım değil mi ben? İş olayı çaktırmadan. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada da bu ışık yüzünden çok parladı ya, neyse ayarlarız. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olarak videoyu beğenmeyi unutmayın. Aracın indirme linkini videoya yayınlandıktan ilk gösterimden sonra yorumlarda sabitlenmiş şekilde bulabilirsiniz. H V T'nin ellerine kollarına sağlık. Yarın akşam saat yirmide de e, Temsa Safir ikiyi çekeceğiz arkadaşlar. Onun da indirme linkini ben bırakacağım. Bilginiz olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.